Rezan Epözdemir dosyası, rüşvet, FETÖ ve casusluk iddialarıyla Türkiye sarsılıyor. Cumhuriyet tarihinin en sarsıcı hukuk soruşturması mı? Rezan Epözdemir dosyası devletin tüm katmanlarını sarsıyor. Avukat Rezan Epözdemir rüşvet, FETÖ/PDY'ye yardım ve siyasal askeri casusluk gibi üç ağır suçlamayla aynı anda yürütülen iki ayrı soruşturmanın odak noktasına yerleşti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda operasyon sabah saatlerinde eşzamanlı aramalarla başlatıldı ve dosyaya en başından gizlilik kararı uygulandı. 13 Ağustos'ta rüşvete aracılık suçundan tutuklanan Epözdemir'in diğer suçlamalardan yurt dışı yasağılı adli kontrolle yargılanmasına karar verildi. Dosyada yer alan deliller devletin tüm kurumlarını titretiyor. Tanık ifadelerine göre 150 bin dolarlık tahliye rüşveti, önceki vekalet ilişkilerine dayanmasa da özel mesajlar ve HTS baz verileriyle destekleniyor. Özellikle 8-9 Temmuz 2021'e ait telefon kayıtlarıyla bono trafiği ve WhatsApp yazışmalarının örtüşmesinin kanıt örgüsü oluşturduğu belirtiliyor. Savcı Çallı'nın katibi Kürşat Yılmaz'ın ifadesi ise soruşturmanın çehresini değiştirdi. Yılmaz, Epözdemir'in yargı içindeki dosyalara müdahale etmek için UYAP'a giriş yaptığını, hakim ve savcılara baskı kurulduğunu, sonrasında tatil ve lüks yemeklerle ilişkilerin pekiştirildiğini iddia etti. Ayrıca 1,6 milyon ve 930 bin TL'lik bonoların soruşturma dosyasında delil olarak yer aldığı açıklandı. Soruşturmanın kapsamını genişleten bir diğer önemli unsur da casusluk iddiasının arkasındaki fotoğraf ilişkisi. Sosyal medyada konuşulan 2014
Galatasaray Adası'ndaki CIA Mossad masası.
fotoğrafı yeniden gündeme geldi. Medya iddialarına göre bu kare dosyada çarpıcı bir kanıt olarak yer buldu. Dosya bildik seviyeyi aşarak mega güvenlik soruşturması boyutuna taşınıyor. Tüm bu gelişmeler polis, savcılık ve MİT'in eş zamanlı çalıştığını işaret ediyor. Epözdemir'in lüks aracı usulsüz çakar taktı iddiasıyla el konularak soruşturmaya maddi belgelerle giriş yapıldı. Bu durum operasyonun sadece sözlü değil, kurumsal normları tümüyle sarsan bir yapıya dönüştüğünü gösteriyor. Özetle, bu soruşturma sadece bir avukatın mesleki kariyerini değil, yargının, istihbaratın ve siyasi iradenin en hassas sinirlerini hedef alıyor. Gizliliğin korunduğu dosyada her yeni gelişme, Türkiye kamuoyunda yargı sistemine dair güveni ve görüşleri yeniden şekillendiriyor. Rezan Epözdemir dosyası, hukuk tarihine DBP operasyonundan bile öte bir sayfa açıyor.